O gece biri doğudan, biri batıdan iki yıldız yükselir. Hazreti Hızır'la Hazreti İlyas'ın buluştuğu tepenin üzerinde birleşir, ışık olarak yağar. O anda dünyada her şey durur. Akarsular akmaz, rüzgar esmez, yapraklar kımıldamaz. Sonra her şey yeniden uyanır, hayat tazelenir. Yıldızların birleştiği işte o anda kim ne dilerse dileği gerçekleşir.
Yeter herhalde bu kadar.
Günaydın. Günaydın. 6 Mayıs Hıdırellez sabahı. Bütün köylümüz en erken gün doğmadan kalkıp sürahisini eline alıp havlusunu alıp çaya yüzünü yumaya gider. Orada yüzünü yur. Ondan sonra sürahisini çayın suyundan doldurur. Hıdırellez suyu derik biz ona. Orada yeşillik, baharın müjdesi, bereket getirsin diye yeşillik koparırık, kapılarımıza asarık.
İyi iyi. Hadi yeter. <laughs> Tamam.
Baharın müjdesi, Hıdır'la İllez öğle vakti buluşurlarmış. Onun için bunu böyle Hıdrellez'i öyle kutlarık.
Hadi bakalım, ota gidiyoruz, ota ota. 41 ota.
Hadi toplayın hadi.
Silkin otlarını bulalım.
Hadi fındık kopar.
41 tane ot topluyoruz.
Tabii. Hangisini bulursak yani.
Hangisini bulursak tabii. Ama en önemlisi hangisiydi? Silkin totu.
Silkin totu. 41 tane yapacağız. Uuu, kızlar.
Oğul otu topladınız mı? Akşama silkineceğiz, akşama şey gideceğiz. İleri gideceğiz akşama. Labada kop topladınız mı? Hani sırgan koparmadık, sırganı da kopar.
Düşeceksin yavrum oradan. Tamam tamam 41. Horoz bari.
İki bülbül geldiye kondu sazıma, ilişmeyin kınalacak kuzuma.
Bak.
Bakın ağalar bakın benim alnımdaki yazıma. Dur bakalım yarın sabah kimin niyeti çıkacak?
Gördün mü bak.
Dur bakalım yarın sabah kim söyleyecek bunu? Kime bakalım şansını çıkacak?
Geleceğim gidiyor.
Akşam oldu yayına bastı kareler. Oturmuş siyah saçlım zülfü nareler.
Bunları bilir bu. Bunları atacağız şimdi. Hani başka kim var senin?
Hadi bakalım.
Tamam. Şimdi su koyacağız. Şimdi bunu koyacağız gülün altına. Su ısıtıp beraber bunlarla çocukları yıkayacağız. Uzaklardan su getirip. Tamam şimdi. Tamam.
Ne yapıyorsun böyle yenge?
Ot koyuyorum, ne yapacağım? Oo, asıl silkin totunu getirdin.
Silkin tot esas silkin totu bu.
Unuttuk onları. Aa.
Tabii esas bunu alacaktık. Bu silkin totu adet. Ta derece birkaç gün varken derdi rahmetli anacığım. Hadi kızım silkin totuna gidin bakalım da silkineceğiniz.
Su koyuna.
Şimdi niyet çekeceğiz ya.
Tamam.
Bu da şimdi niyet çölmemiz. Bunlar da niyetimiz. Atalım bakalım da neyse niyetlerim. Ayşe'ye, biri Fatma'ya, Emine'ye, Hatice'ye, Refiye'ye, Kenan'a, Fahrettin'e.
Emine'ye.
Koy su yavrum. Şimdi bunda.
Koy bunun altına, bunun altına koy onu da.
Ha, bunu da bırakalım.
He.
Niyetimiz çıksın. Ya sabah çoluğu çocuğu yıkayacağız, banyo yapacağız.
Sabah da çocuklarımızı yıkarız bu suyla.
Yıkardı biz hepimiz sabahdan hepimizi sudan geçirdi birer kere.
Evvel doktor yoktu, bir şey yoktu.
Tabii.
Anca onları biliyorduk, onları yapıyorduk.
Sağlam olun, sağlamlıktır kız hanım derdi. Ondan sonra akşamdan şey yapmaz ama sabahleyin kalktan gidin kız hanım derdi. Kaldırın bakalım birer tane kayanın altını derdi. O kayanın altından ne çıkacak derdi.
Hı.
Hangi kayanın altını kaldırırsan karımca çıkarsa zengin olacaksın derdi.
Benim anam bilmez böyle şeyleri.
Hangi karımcanın altını çıkar, hangi kayada bir şey çıkmaz, talihinde şansı bir şey yok derdi anacığım rahmetli.
Solucan çıkarsa bir şey, beygirliğin sana gidiyorsun kocaya denirdi. <laughs>
Oradan 3 tane versene sen be ya.
6 Mayıs dedi mi biz her taraflara haber salarız. Denizli'den, İzmir'den, Dereköy'den, hani her taraftan gelirler 6 Mayıs'ı kutlamaya. 6 Mayıs bayramıdır bizim bu bayramımız. Kimisi kuzu getirir, kimisi sığır getirir, kimisi tavuk getirir. Bak burada ilahiler söylerler, buyruklar söylerler, muhabbetler ederler, konuşurlar akşama kadar. Ondan sonra kakala herkes evlerine gider.
Kozören köyünün Hıdırellez şenlikleri atalarımızdan gördüğümüz ve bildiğimiz kadar 150 veya 160 senenin Hıdırellez şenliklerimiz oluyor. Bu şenliklerimize tüm halkımız genellikle hep katılırlar. Komşu köylerden de gelen oluyor. Daha önceden Hıdırellez şenliklerimize at ve eşeklerle gelirlerdi. Çağın vermiş olduğu bir yeniliklerle şimdi arabalarla çıkıyoruz, traktörlerle çıkıyoruz.
Merhaba, bayramınız kutlu olsun.
Nasıl bayramlarda mezar ziyareti oluyor ya, bayramlarda herkes mezarlığa gidiyor.
Sabahlan en geç 8.30-9 demedene gider millet.
Bizim mezar ziyaretimiz de bu Hıdrellez'de. Sabahleyin herkes şey keser o zaman, mesela oğlak, kuzu, 3 aile bir yere gelir.
Oğlak, kuzu.
Bazısı yalnız böyle kalabalık aile ise yalnız keser.
Biz yalnız yaptık mesela.
Acık şey olanlar beraber bir kuzu alırlar, keserler. Burada keserler, yerler, içerler. Çerezini alır, kolasını alır, böyle çiçeğini alır, sarma sararlar.
Sarma sararlar. Börek yaparsın, tatlı yaparsın.
Ya aparatif bir şeyler, mezarlığa giderler. Zaten mezarlar temizlendi önceden. Hazırlandı, badanası çekildi. Badanalı mezarsa böyle badanası çekildi. Mermerse temizlendi. İkram ederler. Sarma, börek, kola, çerez.
Kahve pişirirdik orada ateşte.
Kime kime vereyim?
Babaya döktü, dedeye döktü, öteki dedeye döktü.
Döküyoruz.
Ocaklık derler bizim. Ocak yaparlar oraya. Ocaklık herkes sülale olarak oraya toplanır. Bir ev değil. Herkes götürdüğünü oraya açar. Gelen misafire herkes ikram eder. O ocaklıktan öbür ocaklığa. Mesela siz misafirsiniz. Sizi gezdirebilirdik.
Misafirlere çok hürmet gösterirler.
Hürmet gösteririk. Birbirimize de veririk. Gençler gezer konvoy halinde mezarlığın içinde.
Gezer, gezer, üç eteklerini giyer çoğu.
Yöresel giysilerimizi giyerler, gezerler.
Sabahleyin millet gürümünden motor dolları,
Sabahda dolmalar, börekler, kurabiyeler, poğaçalar hep bunlar yapılıyor.
börek, hepsi.
Korda da o çömlekten niyetler çıkıyor.
Hepsini yapıyoruz. Çıkıyor.
Çimenlikte yuvarlanıyoruz.
Tabii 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 doğru.
Belimize bir şeyler takıyoruz. Kimi taşlar, kimi yeşillikler takıyoruz.
Ağırlar, ağırlarımız sızlarımız gitsin diye. <laughs>
Allah gitsin.
Ağlara sızım dağlar taşı uğraşlar hoppa. Hadi yeşillensin Çamlıca. Yeşillensin Çamlıca'da aylar. Hadi bakalım. Aa, yüzüm güler, kalbim haylar. Ah ah, yüzüm güler, kalbim haylar. Ora kalkırız, oynarız.
Ora değil o alay.
Ateş, alay alay döneriz. İşte neyse yani yaparız bir şeyler.
Alay çekerdik.
Akşam üzeri Kanlıkaya'dan geliniyordu. Omuzlarımızda darbukala biliyorsun ya.
Gösterirler.
Darbukala omzumuzda. Yeşillensin Çamlıca dağlar. Sen bahçeler aylar.
Aa, bizim güler sazım aylar. Yeni yeşermiş gürgen dalları, yeni yeşermiş gürgen dalları. Acap ne oluyor yarın dalları, acap ne oluyor yarın dalları. Yeni yeşermiş gürgen dalları, yeni yeşermiş gürgen dalları. Acap ne oluyor yarın dalları, acap ne oluyor yarın dalları.
Kırlara çıkıldığı zaman işte kır sohbetleri, kır muhabbetleri, Hıdırellez meşhurdur bu. Türk geleneğidir bu yani aynı zamanda. Tellal bağırılır. Köy meydanında hayır sahipleri kurbanlarını getirir, adaklarını getirir. Bulgurlarını, pilavlarını getirir, buğdaylarını getirir. Traktöre atılır, kurbanları atılır. Adakları tavuk varsa tavuk, 3-5 kaç tane kimin neyse. Hepsi bir araya katılır. Traktörlerle Dümülcü Sultan'a geliriz, türbeye. Elim erde, yüzüm yerde, özüm Dar-ı Mansur'da, hak huzurunda. Allah Allah, Allah Allah. Sana geldik ey güzel şah, sana alemlerin mihri var. Sensin dini dünya padişahı Mesurullah, Bismillah, Allah Allah, Allah Allah.
Kimisi soğan doğrar, kimisi bulgur süzer, kimisi buğday süzer, kimisi tavuk temizler, kimisi içini arıdır, kimisi yıka. Onlar bir yolda pişirler, kazanlara bindirler, buğdayları vurarlar. Onlar ciğerlerini kavurlar, doğrarlar. Onlar pişirler, ondan sonra bir yolda millete hep böyle pay derler. Herkes millete pay olur onlar. Bura gelen buğdayınla, ondan sonra bulgurunla, soğanınla, biberinle, salçasından, bak diyeyim sana, yağınla, tuzunla gelir. Hurda benim hunum vardı, bu benim idi. Hurda ben bir tavuk getirdiydim, bu benim idi. Hurda ben bir kuzu getirdiydim, benimdi yoktur. Ne senin ne benim. Burada. Senin de yok, benim de yok. Cümle erenlerin, evliyaların. Tavada ne pişerse, sonraya karınca kaderince ne koyarlarsa yerler giderler bizim. Geleneklerimiz, göneneklerimiz bu. Ama böyle geldik, böyle gidiyoruz, böyle duyduk, böyle de görüşümüz gidiyor.
Bir şenlik işte burası böyle ezelden beri aynı böyleyik. İşte burada hayvan keserler, millet böyle toplanırlar. Kendilerinde yemeklerini pişirirler. Misafirler gelirdi, dağıtırdık. Hani toplanır diye o taşın dibine toplardık eskiden. Yaygıları yazardık oraya. Misafirlerimizi orada doyururduk, pişirirdik. Ondan sonra kendimiz toplanırdık, kendimiz yerdik. Pişirdiğimiz yemekler de eskiden neydi biliyor musun? Bulgur pilavı, hoşaf, oğlak keserdik. Bir de höşmerim kararlardı bizim burada. Yaylacıların böyle çok hayvancılar höşmerim karardı. İşte böyle geleneğimiz böyle.
Burada şenliklerimizde herkes kendi ocağında, kendi yurdunda eşinden dostundan bunu paylaşırlar. Daha önceden burada at ve eşek olduğu için at yarışları yaparlardı. Bu adetlerimiz yavaş yavaş kalkmaya başladı kültürümüzden. Ha, üzülüyorsunuz mu? Üzülüyoruz. Geleneklerimizi yavaş yavaş kalkıyor. Hıdırellez şenliklerimizin devamını gelmesi için biz atalarımızdan nasıl gördüysek, bize nasıl tarif edildiyse biz de bizden gelen sonra gelen kuşağa aynısını aktarıyoruz. Ha, onlar ileride sürdürür sürdürmez. İnşallah devamını temenni ederim.
İleri rahmetli hanım aşıra vardı. Sırtına posteke yapardı, postekeyi giyirdi sırtına. Nasıl oyunlar yapardı.
Rüyada da yapardı rahmetli.
Nazik Remzi yenge ayı yapardı kendini. Hobre giderdi.
O
Kızlar ölürse hobre.
Annelerimiz kaldırırdı bizi, biz kızıdık. Daha çocukluğumuz.
Ben de aynı.
Ondan sonra
Annem yoktu benim zaten.
Biz de alırdık darbukaydı girişi dönmeye korun içinde.
soğuk donuyum diye.
Soğuk oluyorsa, zaten sabahlan su soğuk, yaz da olsa soğuk oluyor sabahlan.
Su soğuk. Ama o suda bir şifa var diye bizim öyle söylerdi büyüklerimiz.
kadının birisi gelin olur, birisi damat olur.
Evet, biner eşer tez, eşer tez binerlerdi.
Eskiden çay derlerdi değil mi? Beyaz akarmış, ayran gibi derlerdi. O suyla sütü yoğurt mayaladın mı?
Öyle değil o değil, öyle değil o. Sen onu ters anladın.
Ama ben öyle biliyorum.
Biliyorum.
Bir alay böyle. Darbuka çalanlar kalkıp herkes ikişer ikişer oynardı.
Bak ben bunu unuttum.
Onu atacaktın sen.
Bu atacaktım. Ben bunu koparacağım, çaya atacağım.
Çaya atıyorsun.
Bu dilek.
Neydi o günler şimdi, o günler hiç biri kalmadı. Eseri yok.
Biri yok, biri yok şimdi, biri yok.
Şimdi gençler he dönüyor.
Önceki gibi değil şimdi. Oynayan bile yok.
Oynayan bile yok.
Bizim inancımız bu. Bilmiyorum.
Bu kadar biliyorsun. <laughs>